Arkadaşlar, ben Onur. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Benim fiyat algım kayboldu arkadaşlar ya. Vallahi ben bu işi anlayamadım ya. Bakın gördüğünüz gibi göstereyim. Tornavida büyük boy 35 lira. Diğeri de 39 lira. Dostkar'dan aldım, şu karşınızda gördüğünüz küçük sanayideki mağazadan. Evet arkadaşlar, fiyat algımın kaybolmasına sebep olan tornavidalar burada. Bunların 3 tanesini 110 TL'ye aldım arkadaşlar. Geçen gün radyoyu sökerken bu tornavidalardan birine ihtiyacım vardı. Elimdeki tornavidalar kısa kaldı hep. Tabii Temu'dan alışveriş yaparken dedim bir tane de tornavida ilave edeyim içine. Uzun tornavidalardan. Bir baktım en ucuz tornavida 101 lira. Bunun içinde vergisi yok. %60 falan da vergi. Yani 160-170 liraya gelecek bir tane bana tornavida. Ya eskiden Çin'den bir şey alıyorduk. Buradakinin 4'te 5'te bir fiyatına geliyordu. Veya bir albenisi vardı. Ya artık bilmiyorum, TÜRKİYE dünyanın Çin'i mi olduk? Veya farklı bir olay mı var? Veya bir yerde bir problem mi var? Daha çözemedim yani. Bakın tornavidaların markaları falan da yani Baytek falan Türk markası. Kinetik. Bu yabancı ama Türkçe yazıyor. Ya ben anlamadım ya. Benim fiyat algım kayboldu gerçekten ya. Vallahi çok şaşkınım şu an ya. Ama fiş burada. 35 lira, 39 lira. Vallahi aldım koydum yani buraya. Bilmiyorum yani, bir sıkıntı var. Ya bizde de fiyatlar patlayacak mı? Bir şey mi olacak? Bilmiyorum yani. Şu an ucuz bir şey bulursak alalım mı? Ya bu Çin'den ne olursa olsun arkadaşlar. Yani vergisini de koymasan vergisiz fiyatı bile Türkiye'den pahalı. Bilmiyorum, çok acayip bir değişik bir durum var yani. Çünkü bir sürü şey parçalıyorum ben. Bir tane malzemeyi karşılaştırmıyorum şu an. Bir sürü şey. Aklınıza ne gelirse hep karşılaştırıyorum. Bakıyorum TÜRKİYE daha ucuz ya. Hem de çok daha ucuz yani. Bilmiyorum bu neden böyle, anlamadım yani. Gerçekten allak bullak kafam şu an. Bir yoruma yazarsanız yani siz de.